Ama en tepeye böyle bayağı bir tepeye bak. Neyse.
Ha, orada benim teki bile görmüyor lan benim ona. Benim şey, sonuç yok ki bende.
Ne yok sende?
Değil sen. At geçti.
He. Kardeş.
Olmadığı için göremedim bile orayı.
Kanka video giriş yerim burası benim artık. Oy, <laughs> buraya girer çıkamadım neyse. Bir boyut doğdu, farkında mısın? Boyutunun...
Ay oğlum nasıl gıcık yere çıktı sen ya.
<laughs> Kanka bayağı yukarıda, sen ne geliyor musun?
Geliyorum geliyorum inşallah geliyorum.
En tepede kanka.
Bak burada bir bekleyelim, burada bir kılıç değiştirelim. Tamam.
Fruit ne? Ana doğru, sen Kitsune yaşlıydın şu anda.
Ben aynen light tutarak gelemiyorum ben.
Oğlum ben yani aklıma light geldi lan, vallahi bu niye o kadar gecikti? Başaracaksın bunu, sana güveniyorum. Ha.
Hadi de oğlum.
Ne kadar güzel bir yer değil mi video konusu için?
Oğlum burnum da üstü. Oha. Düş. Ne yaptın oğlum?
<laughs> Kanka birazcık abartmış olabilirim. Ama bak birazcık.
Sen yukarı. Sen yukarı çık oğlum. Harita gözükmüyor lan buradan.
Kardeş şurada bir şey var, görüyor musun bulut gibi? Oraya mı gitsek?
Orası dimension biliyor değil mi?
Biliyorum.
Yok o kadar değil.
O kadar uzun değil.
Abartma.
<laughs> Da
Ya benim bounty'm gözükecek yaşasın be. <laughs>
hemen tab yapalım, şöyle oyuncu listesini kapatalım.
Hayır. Yapma öyle bir şey lütfen bounty'mi görsünler.
Tamam giriyorum kayda, dur. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Light Sasuke. Bugün sizlerle beraber gene efsane bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere Shark Anchor nasıl alınır onu göstereceğim. Yanımda bugün arkadaşlar Serhan var. Şöyle boyuntisine de maxlayalım. Adam oyunu 4 senedir oynuyor. İşsiz. Vallahi işsiz. İşsiz abi, ben bunu en başından beri diyorum.
İşsiz değil. İşsiz değil kanka.
İşsizin teki bu.
4 sene oynayınca 4 sene oynayınca sen de yaparsın.
Ama arkadaşlar. Şş, bu satak lan. Bu satmış bizi.
Ne alaka oğlum?
Kardeş. Şunun krevine bakın. Bir de bizim krevimizin adına bakın. Yazıklar olsun. Alındık, darıldık. Gidiyoruz biz. Atlıyoruz aşağı. Oğlum böyle atlayınca bir an rüyalarda gördüğüm şey geldi lan aklıma.
Oğlum görevde de aktif olan senden başka kimse yok. O yüzden çıktım zaten.
Doğru lan. 7/24 aktif olan bir benim ha.
Ha, bir de ben işte.
Kardeş şimdi bizim Tiki'ye gitmemiz gerekiyor. Hemen bir dönüşüm sağlar mısın kardeşim? Çok yavaşım ben, biliyorsun.
Tamam. Gel gel.
Arkadaşlar şöyle binelim. Alacağım lan Kitsune'yi. Aha oldu bak.
Hı.
Alacağım oğlum Kitsune'yi. Hırs yaptım. Vallahi alacağım ya.
Nereye gideceğiz şimdi? Türkiye'ye gideceğiz değil mi?
A kanka Tiki'ye gideceğiz aynen.
Tamam.
Oradan Monster şeyi alacağız. Magneti alacağız.
Hı, tamam götüreyim ben oraya seni.
Sonra da Shark Anchor keseceğiz. Arkadaşlar Monster Magnet'i almanız için, yani o Monster Magnet'in kilidini açmanız için önce şuna ihtiyacınız var. Nerede bizim bu? Şu terör şeyine ihtiyacınız var. Terör Java ihtiyacınız var. Bir tane daha bir şey vardı. İsmi neydi onun? Ha, bir de Shark Totem'a ihtiyacınız var. Sonra Monster Magnet yerini açıyorsunuz. Hemen şuradan iyi geldik arkadaşlar. Bakın şu başlangıç yerinden şöyle girdik mi?
Evet, burada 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 burada.
Biliyorum biliyorum, tamam dur. Şuraya giriyoruz. Lan giremedim hiç. Giremedim. Heh. Şu Shark Hunter'la konuşuyoruz arkadaşlar. Craft diyoruz. Önce şu ikisini aktif edeceksin. Sonra burası açılıyor. Yoksa burası Locked diye gözüküyor. Monster Magnet'e tıkladığınızda bunları yapacaksınız. Bunlar şu hayalet gemiden çıkıyor. Bunlar o köpek balıklarını kestiğinizde. Bunlar piranalardan. Şurada zaten Terror Ace. Direkt Terror Shark'tan çıkıyor. Ama hepsinden değil. Bunu arkadaşlar craft dedim ve baktığınız gördüğünüz üzere nerede lan bu benim bu Monster Magnet? Ha. Monster Magnet geldi. Şimdi işin zor kısmına geldik. Bunları craft etmek işin kolay kısmıydı. İşin zor kısmı ise arkadaşlar bizim 195K'lık, yani 200K'lık bir terör shark kesmemiz gerekiyor. Ve bu da her seferinde çıkmıyor tabii ki. Sen çağırsan senin gemiler hızlı.
Ben çağırayım da ilk önce şey sen günah alayım. Daha fazla vuruyor ya şey eventlere.
Doğru, ben de Sanguine Heart alayım bir. Terör shark arkadaşlar dediğim gibi 200K'lık kesmeniz gerekiyor. Genellikle 150K'lık falan çıkıyor. Eğer ki teki de 200K'lık çıkartırsak acayip iyi olur. Bizim için daha kolay olur yani. Learn dedim. Tamam. Sanguine Heart'ı aldık. Hem can çalma işinde falan acayip işimize yarar oğlum ya. Lan biri mi var?
Ha kesin.
Adamdaki rahatlık <laughs> seviyesine bak arkadaş ya. Hemen kestim diyor ya.
Dur şunu çek, bu ben değil, bu ben değil, adamın gemisiydi bu.
Ben gidiyorum kanka bununla ya. Bug bulduk res.
Hayır lan. O adam despawn ederse görürsün denizin ortasında.
Kanka bu gene geldi.
Abi böcek. Abi böcek. Öldür o zaman. Abi nefret ederim, iğrenirim ben ya. Ha, ben düşkünüyüm ama.
PvP'si kapalıdır onun.
Tamam kapalıymış.
Ha benim gemiye mi binecek? Benim gemiye binmeye çalışıyor. Ne? Sağ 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 gitsin o sağ. Kalk oradan, ben de ineyim. Kalk. Bak nasıl bak bok gibi kalacak şimdi.
Salak kendi gemisi sandı herhalde onunla.
<laughs> Heh, gel şimdi.
Bin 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 gidek bin.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım. Kaç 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 anam.
Hello.
Ne bak kaldı kendi gemisine gitti şimdi.
Enayi. SGG. <laughs> Gaza geldim lan ben bir.
Hı.
Kanka senin şimdi bu kuyrukların gitme süresi var mı?
Yok kanka, skill atmadıkça kuyruklar gitmiyor ama skill'i insanlara tutturursan ya da NPC'lere falan tail barı çok fazla doluyor.
Ha iyi tamam ya. Yani şimdi biz terör şarka gideriz. Senin kuyruklar bir anda gider, dönüşemezsin falan, ondan diyor.
Yok yok, gitmiyor. Kendi başına gitmiyor.
Ben zaten yukarıdan yukarıdan vuracağım. Onun dışında çok vurmayacağım ya.
Hı hı. Benim de yukarıdan vurmam gerekiyor çünkü shark değil.
Aynen. Aha.
Aa, aa, ama değil bu değil.
Değil ya.
Kesebilirim ama. Değil, evet.
Değil ama kesek.
Canını 192K olması gerekiyor. Ya da 195, 195 neyse işte.
195 la. Agalar bakın bu değil ama biz bunu gene keseceğiz. Niye? İşsiziz.
Yok hayır, o yüzden de gitmiyor.
Ha doğru, o da var. Ama ben genelde işsizlikten kanka ya benimki. Reis sen Saberi V2 nasıl yapılır biliyor musun?
Saber V2 Saber'la birkaç kişi mi ne ya, sayısını hatırlamıyorum. Birkaç kişi kesince oluyordu diye hatırlıyorum ya.
O zaman ne yapıyoruz kanka?
Oo. Yok değil. Yani ölmemek için.
Sevinmiştim lan.
Vallahi ben de sevindim bir an ama. Nerede?
Ben şöyle uçuyorum yukarıya doğru.
Ha, sen uçuyorsun, bana fokus oluyor. Ben kalıyorum sonra aşağıda.
Kanka ben yardım edeceğim sana.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Ben kill çekiyorum o zaman kanka.
Çek.
Sonunda çıktı bu. Sonunda arkadaşlar 200K'lık terör çıktı. Bakın 2 gündür bu video bekliyor. Allah belamı versin bak. Sinir krizi geçirmek üzereyim ya. 2 gündür ben bu videoyu çekiyorum. Yarım saatlik videolar oldu, 1 saatlik videolar oldu. Anlatamam yani, bakın o derece yani. Baya baya bir çektik. Sonunda çıktı ya. Şimdi biz bunu keseceğiz ama benim ölmemem lazım. Ölürsem var ya, yemin ediyorum çok pis hayal kırıklığına uğrarım aga. Vallahi o kadar yani aradım aradım sonunda buldum. Lan götürme. Agalarım. 100K canı kaldı. <laughs> Çıkacak. Sonunda alacağız onu. Başaracağız bakın, bugün başaracağız. Bugün başaracağız. Bugün başarmak zorundayız. Bunu vermezse var ya, yemin ediyorum çok kötü olur ya. Çok pis hayal kırıklığına uğrarım aga. Çünkü arkadaşlar dediğim gibi tam neredeyse 3 gündür ben bunu kesiyorum fakat bulamadım yani. Çok sinir bozucu bir şey ya. He çıkmıyor çıkmıyor, bakın ne yazdım lan. Nerede bu? İnşallah tekte 200K'lık terör çıkar yazdım. <laughs> Ve bir baktım 195K'lık terör çıktı aga ya. Ciddi olamazsın ya. Lan gitme. Lan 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 lan. Skill çalışma, tuş basmadı, tuş basmadı. Bir de bunu 3'te çıkartmamız apayrı bir zevk agalar. Hiç yorulmadık resmen ya. Çok güzel mis. Tamam, can zaten pek bir şey kalmadı arkadaşlar. Şunu atsam. Şunu atsam. Aşağıya insem. Şunu atsam. Shark Anchor çıktı. Yes. Yes yes, bu sonunda. <laughs> Oğlum çocuk gibi sevindim ya lan resmen. Agalar sonunda ya. Vallahi aldık sonunda ya. Yeah.
<laughs> Sonunda. Arkadaşlar <laughs> durun lan, ben bunu Serhan ya da boşver. Dur Serhan'a yazacağım agalar, dur. Serhan yok çünkü şu anda aktif değil. Arkadaşlar sonunda Shark Anchor'u da çıkarttık. Yani bunun gibi daha neleri çıkartmamı istiyorsunuz? Siz yazarsınız bana, yani yorumlarda falan belirtin. Ben de elimden geldiğince zaten yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.